Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ahmet Sami ile birlikte Hot Wheels arabalarına şöyle gösterelim. Dur bir. Hepsini getireyim. Dur Ahmet Sami, hepsini getireyim ben. Şuraya atalım. Şey nerede?
Hadi.
Dinozor.
Muzu hakkında.
Heh, buradaymış. Dinozor da şöyle gösterelim size.
Alsa. Alsa.
Şuna sığmıyor. O zaman iki araba içeri girer. İki araba üstte yatar. Havası. <laughs> Polis dışarıda durur.
O kedi.
Büyükler çünkü bunlar. Kırmızı da
Aman. Mavi, mavi, mavi.
şöyle. Polis dışarıda durur. Kırmızıyla böyle. Sonra bu şöyle kapının bu kısmında durur. İçeri tam gözüküyor mu gri? Sonra bu da dinozor olduğu için evcil hayvanımız. Bu dışarıda durur. Bunda bunun evi olsun. Ne? Böyle dışarıda köpek. Olmaz. Dinozor köpek mi olur? Bunu buraya dışarı koyarız. Fazla. Bunu şuraya koyabiliriz aslında.
Evet.
Böyle bir evimiz oldu. Şöyle size şöyle göstereyim. Şimdi burada bir dinozor Hot Wheels.
Beyaz, beyaz.
Kırmızı arabamız var.
Bir anne buyur.
O sığmaz. Büyük araba.
Böyle.
Küçük arabaları yapıyoruz. Olmaz. Büyük araba. Sonra burada bir polis arabamız.
Hayır.
Burada Hot Wheels'larımız. Şöyle açalım üstünü.
Korku yapar.
Böyle koyduk. Böyle çatıyı koyduk.
Korku. Korku kal. Böyle kalsın.
Komşu mu olsun?
Korku.
Tamam.
Aa, ona.
Bunlar buradan kayabilir.
Ona kaldı.
Bu kalmış. Evet. Bu yok. Artık fazla. Ama sen şimdi bu büyüklerden bir tanesini çıkaracaksın. Hangisini çıkartalım? Bu polis arabayı mı çıkartalım? Kırmızı arabayı mı çıkartalım?
Ben nasıl gidiyor?
Sizce arkadaşlar? Bence kırmızı çıkartalım Ahmet Sami.
Bu zaten. Baksana. Bu tuttu. Ne?
Kırmızıyı çıkartıyoruz. Onun yerine de bunu koyuyoruz. Ben çok güzel oldu. Bu ikisi fazlalar zaten. Şöyle güzel bir evimiz. Yanları da göstereyim. Böyle yanda.
Ben onu içtim.
Böyle önden. Yani arkadan böyle de yanlardan.
Ben onu içtim.
Onu mu istemiyorsun?
Onu aldım.
Şimdi kaydırabiliriz çatısından.
Bir.
Ama uzun olmuyor. Aklıma bir şey gelmiyor.
Hoppa. Wow.
Buldum, bir dakika. Yeni bir ev fikri buldum. Tam oturtayım. Oturdu. Şimdi bu evi böyle yerine böyle koyacağız. Evet, olur aslında, neden olmasın. Buradan böyle hem böyle durabilirler. Buradan uçuyor. Yan durabilirler böyle. Ya da buradan buraya girebilirler. Böyle anladın mı? Böyle buradan gelecekler. Siz tam görüyor musunuz? Bakın yan çevirelim nasıl kaydıklarını. Bu olmaz, bu olmaz.
Aa, böyle koyuyor.
Ama bu olabilir bak. Küçük ya. Şöyle koyarız, şuradan böyle kayar.
Ben büyük oynayacağım. Ben büyük oynayacağım ya.
Mesela bir dakika, bir de şuradan gösterelim. Tam net göstermek istiyorum sizlere. Hani böyle durabilirler, anladınız mı?
Ben boyu var.
Böyle.
Bir
Evet, böyle durabilirler balkonlarda. Hani balkonda buraya kullanabiliriz bence.
çizdim.
Bence olur.
Bu. Bu. Bu da kaç.
Polisler kaymıyor. Polis buranın güvenliği olsun. Çünkü polisler insanların güvenliğini sağlarlar.
Wow.
Çevrenin güvenliğini sağlarlar.
Wow.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye.
Bugünlük bu kadar.
Bye.
Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Bye.